Hadi gelin beraber okula hazırlanalım. Şimdi birinci kombinim bu. <laughs> Gösterebilirsem. Şöyle bol bir pantolon. Üzerine de yapışan bordo bir bluz. İkinci aldığım, bu arada hiçbir reklam değil. Sweatshirt ve pantolon. İkinci aldığım mı dedim? İkinci kombinim, pardon. İkinci kombinim de bu şekilde. Bu da tatlı olabilir. Hava soğuk biraz. Ama bugün bir ufaktan bir elbise giyesim de var. Bir dakika. Elbisem bu. Üçüncü kombinim. Şimdi şöyle kalın bir elbise. Şöyle bir kemeri var. İyi aması var. Bilardo oynamaya gideceğiz okuldan sonra. Giyilmez gibi ya. Ne anladım ben bu işten şimdi? Ben elbise giyemiyorsam neden var? Kombinim bu şekilde oldu. Altına iki tane spor ayakkabım var. Şimdi onları göstereceğim. Biri bu. Biri de bu. Aslında bununla bu daha çok yakışır ama şöyle bir durum var. Ben bir elli ikiyim ve paçalarım yere değiyor. E, bunu giyeceğim. Yere değmesin diye. Şu anda sadece iki çantam olduğu için bunu alıyorum. Çünkü bu daha uyumlu. Saçlarımı düzleştirip geldim. Ne makyajımızı yapalım. Bu arada bugün enerjim biraz düşük gibi, o yüzden. Normalde komiyim, eğlenceli bir insanımdır yani. Ya zaten diğer videolarımda görürsünüz. Sürekli soğuk espri falan yaparım. Ben şunu dağıtıp geliyorum. Burun kontürümüzü yapalım. Ben bunu pek beceremiyorum ama böyle bir şey oldu. Heh. Şimdi bunu dağıtacağım. Biraz fazla sürdüm. Burnum bayağı iyi oldu. Bayağı demeyeyim de. Hoşuma gitti yani. Bunu dağıtalım. Sadece beyaz göz kalemi süreceğim ve biraz da highlighter. Highlighter'ımızı sürüyoruz. Göz pınarlarıma, kaş altıma, burun üstüme, dudak üstüme ve buralarıma sürüp geliyorum. Sıra aldığımızda. Normalde benim kirpiklerim kıvrık ama ben biraz daha kıvrık olsun istiyorum, o yüzden kıvırıyorum. Kıvırınca böyle oldu. Çok güzel duruyor. Şimdi sıra rimelde. Şuna bakar mısınız? Ay çok güzel oldu. Can alıcı nokta. Ruj. Rujumuzu da sürelim. Makyajım bitti. Kombinimin son hali bu şekilde. Siyah bir atkı aldım. Şimdi bir de siyah montumu alacağım. Hatta montumu da giyeyim. Montumla beraber bu şekilde. Ben derse kaçtım.